Hocam, bu büyük maç öncesi size bir sürpriz hazırladık.
Kurban Hocam, Karabağ'ın bu şerefli yolculuğuna İngiltere'den şahitlik ediyoruz.
Təbrizdən, traktordan salam olsun Qarabağa.
Astana'dan salam olsun Karabağ.
Kurban Hocam, Almanya'dan selamlar.
Ankara'dan Can Karabağ'a selamlar.
Şanlıurfa'dan Can Karabağ'a selamlar olsun.
Elazığ'dan başarınızı takip ediyoruz Karabağ.
Konya'dan tüm takıma selam olsun.
Türkmenistan'dan selamlar olsun.
Zele Belçika'dan hepinize selamlar.
Türk milleti her zaman yanınızda.
Hepinizle çok gurur duyuyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
İkinci takımımız Karabağ'ın başarısı için duacıyız.
Türk milleti her zaman ve her yerde arkanızda.
Türkler her zaman sizin yanınızdadır.
Avrupa yolculuğunuz bizi gururlandırıyor.
Bizi burada gururlandırıyorsunuz, heyecanlandırıyorsunuz.
Biz buradayız ama kalbimiz sizinle.
Başarınızla çok gurur duyuyoruz.
Yalnız değilsiniz. Allah utandırmasın.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah utandırmasın, seviliyorsunuz.
Yolunuz açık olsun inşallah.
Allah yardımcınız olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Başarılar.
Hep beraber.